Böyle bu salonu çocuklarla, sizlerle dolu görmek en büyük hayalimizdi. Öncelikle bu hayalimize ortak olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok sağ olun, var olun. Şimdi arkadaşlar çocuklar için e, tiyatro çok önemli. Tiya- çocuklar için Türkçe çok önemli. Hepiniz hatırlayın, çocukluğunuzda ben Türkiye'de e, okula gittim. Böyle bir tiyatroya gittiğimizde, sinemaya gittiğimizde o oyunları hiç unutmazdık. O oyun kaç yıl geçse de hep hafızalarımızda kalırdı. Biz de istiyoruz ki çocuklarımızı tiyatroyla e, buluşturalım, erken yaşta buluşturalım. O nedenle öncelikle ben Objektif Kültür Merkezi'ne ve çok değerli hocam Ertuğrul Karakaya'ya Nürnberg'den Münih'e verdikleri destekten dolayı çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız hocam, çok sağ olun. Ve dostlar, bir önemli konu da Türkçe. Bu oyunları, bakın ben hep Objektif Kültür Merkezi'ne iki tane diyorum ki, iki tane isteğim oluyor, ne olur diyorum. Münih'e gelirken bir tane çocuk oyunuyla gelin, bir tane de yetişkin oyunuyla gelin. Çocukların için tiyatronun bir diğer önemli noktası da Türkçe eğitimi. Arkadaşlar lütfen, sevgili dostlar lütfen çocuklarımızı Türkçeden uzak tutmayalım. E, bu tür oyunlara gelelim, Türkçeyi duysunlar, Türkçeyi görsünler, Karagöz'ü, Hacivat'ı, İbiş'i, Meddah'ı öğrensinler istiyoruz. E, bugün de e, çok sağ olsunlar Türkçe, Türkçe eğitimleri için Münih'te canla başla çalışan öğretmenlerimiz var. O öğretmenlerimizin öğrencileri bugün misafirimiz oldu. Eğer sizler de sizler de Türkçe öğret- öğrenmeye giderseniz, bu öğretmenlerimizden Türkçe öğrenmeye giderseniz, bundan sonraki oyunlarda siz de misafirimiz olacaksınız arkadaşlar. Türkçe çok önemli. Biz buna çok önem veriyoruz. Şimdi alkışlarla Türkçe öğretmenimiz Banu Hanım'ı sahneye davet ediyorum arkadaşlar. Hocam öncelikle çok teşekkür ederim. Ee, iyi ki varsınız. Çok büyük bir mücadele veriyorsunuz Türkçe ile ilgili. Hocam hazır bu kadar çocuğu ve veliyi bulmuşken Türkçe ile ilgili neler yapıyoruz Münih'te? Çok kısa alabilir miyim?
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz sevgili çocuklar ve değerli anne babalar. Bugün burada bizi misafir eden Deniz Gezginci Bey ve Objektif Sahne e, Tiyatro grubuna çok teşekkür ederiz. Bizim için çok büyük bir mutluluktu. Biz burada Türkçe öğretmenleri olarak Bayern'de, Münih bölgesinde Türkçe derslerini ücretsiz olarak Türk çocuklarına sunuyoruz. Bizim için çok değerli bir şey. Türkiye'den biz hepimiz buraya görevli olarak geldik ve çocuklarımızın ana dili